Ekrem İmamoğlu. Hizmette Ekrem İmamoğlu yok. Sizde bile bu konuda ters düştük.
Nasıl yok ya?
Twitter'da zamanında eleştirdiğimiz yüzde.
Nasıl yok ya? Nasıl yok ya?
Siz sellerde yoksunuz.
Adam 69 kilometre, adam 69 kilometre metro yaptı. Nerede yok?
Hizmetlerde yoksunuz. Hangi onu devlet katkısıyla yaptı Sayın Sevinç?
Nerede yok ya?
Onu devlet katkısıyla yaptı.
Nerede devlet yaptı? Ya bırak devlet, nerede devlet hakkı?
Olur böyle bir şey. Bana bir tane projesinden bahsedin ya.
Nerede devlet ya? 69 kilometre yeni metro yaptı ya.
Ekrem İmamoğlu'nun bir tane projesinden bahsedin bana.
İstanbul'u
Şaban Bey bir saniye.
Ekrem
Destek versin Ali Bey.
Bir saniye.
Ali Bey destek verecek
tamam
Yok yok, bir saniye.
şimdi.
Ali Bey
Bir saniye ya.
Ali Bey destek versin.
Bir saniye
İkinize de
hemen bırakayım Ali Bey.
desteklenmeyeceğim. Bir saniye.
cevap vereyim. İkinize de cevap vereyim. Evet.
Bir cümle söyleyeyim Ali, sana
Tamam, bir söyleyeyim.
Evet.
bırakayım. Ali çünkü
Cihan Bey söyleyeyim.
Tamamlasın, evet.
İstanbul'u daha iyi biliyor. Ben daha yeni İstanbulluyum.
Evet. Evet. Evet.
İstanbul'da eskiden AK Parti'nin döneminde bir böyle yağmur yağdığı zaman bütün işte 50 tane bölgeyi sel basıyordu.
AK Parti'nin belediyeciliğini yapmayın. AK Parti belediyecilikle iktidar oldu ya.
Şimdi sel basıyor mu İstanbul'u ya?
Yapmayın ya. AK Parti belediyecilikle iktidar oldu ya.
Şimdi sel basıyor mu İstanbul'u? Şimdi İstanbul'u sel basıyor mu? Sel basıyor mu ya? Ekrem İmamoğlu bütün o şeyleri düzeltti.
Ya doğru, otobüsler yollarda kalıyor. Yürümeyen merdivenler ortaya kayıyor. Bir kar yağdığı zaman İstanbul'da her şekil bir tane su projesi var mı?
Nerede ya? Geçen de Marmara'ya geçen de iktidarı yaptı, Marmaray'ın yürüyen merdivenleri durdu.
Barajlar kurumuş. Bir tane su projesi var mı? Ya olur mu Allah aşkına? Sayın Sevinç, Sayın Sevinç.
Arızalanın merdiven dedi. Binlerce merdiven var.
Ekrem İmamoğlu icraatlarıyla ortaya çıksaydı hemfikir.
Buyur hadi. Sen anlat. Buyur hadi.